Bugün periyodik sistemle ilgili konu sorularımızı çözeceğiz. Şimdi ilk örneğimizle başlarsak. 3. periyot 3A grubunda bulunan, arkadaşlar yazıyorum. 3. periyot dediğine göre, yani atom numarası 13 olan atomdan bahsediyor. Atom numarası 13 olan element de arkadaşlar bilinmesi gereken alüminyum elementidir. Alüminyum elementi amfoter metaldir, doğru. En yüksek enerjili elektronunun, o zaman bunun elektron dağılımını yazın demiş bana. Yani şöyle yazıyorum. 3s2 3p1 ile mi bitti? En yüksek enerjili dediğine göre en dıştakine bakıyorum. 3p1 yapısı. N değeri 3. L değeri S ile bitseydi 0, P ile bittiğine göre arkadaşlar bu 1'dir. ML değerine geldiğimde 1, 0, eksi 1 değerlerini alabilir demiştik. O zaman 3, 1, eksi 1 değerine sahip olabilir. Bu manyetik spin sayısı da ya artı 1 bölü 2 ya da eksi 1 bölü 2 olabiliyordu. O yüzden kuantum sayıları bu verilenler olabilir diyorum. Bileşiklerinde negatif ve pozitif yükseltgenme basamaklarında olabilir demiş. Geçiş grubu elementleri de metaldir. 1A, 2A, 3A grupları da arkadaşlar metaldir. Ve metaller bileşiklerinde daima pozitif değerli kalırlar. Negatif ve pozitif değerli kalabilenler ametallerdir. O yüzden bu hatalı bir bilgi oldu. Yanlış. Klor ve flor atomları ile ilgili kovalent yarıçaplarından bahsetmiş. Klor elementi 2, 8, 7, 3. periyot 7A flor elementi 2, 7 diye yazıldı. İkinci periyot 7A grubu elementidir. Arkadaşlar o zaman periyot indikçe çapım artıyor. Yani klorun çapı florun çapından kovalent yarıçapı daha büyük olacaktır. O zaman birincisi doğru. Arkadaşlar periyodik sistemdeki elektron alma isteğine elektron ilgisi diyorduk. Gaz halindeki atomun bir elektron alma isteği. Ve demiştik ki flor en elektronegatif ama onun altında bulunan klor da elektron ilgisi en yüksek olan element. O yüzden burada ikinci verilen maddemiz hatalı olmuş. Elektronegatiflikte flor büyüktür klor şeklinde doğru olacak. Bize de yanlış olanı sorduğu için cevabımız yalnız 2. Periyodik sistemle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Gelişimi sırasında atomlar kütle numarasına göre dizilmiştir. Yani proton Atomlar kütle numarasına göre dizilmiştir. Evet. Proton sayısından önce atom ağırlıklarına göre dizilmişti Mendeleyev döneminde. Periyodik sistemin öncüsü Newlands'tır dedi. Yanlış oldu arkadaşlar. Moseley periyodik sistemin oluşturulmasının atom numaralarını kullanmıştır. Doğru. 18 grup 7 periyottan oluşuyordur. Periyodik sistemimiz doğru. S, P, D ve P bloğu elementlerimiz vardır. Modern periyodik sistem Newlands'la başlamamıştır. Newlands oktavlar yasasını söylemiştir arkadaşlar. Yukarıda verilen tepkimelerle ilgili bakıyorum. Gaz halindeki atomdan bir elektron koparttı. E1 birinci iyonlaşma enerjisidir. Doğru. Gaz halindeki atomdan birincinin ve ikincinin toplam kopartılma tepkimesi verilmiş. O zaman arkadaşlar E2 birinci iyonlaşmayla ikinci iyonlaşmanın toplam tepkime değerini veriyordur. O zaman E2 birinci ve ikinci iyonlaşma enerjileri toplamına eşittir. Doğru. Arkadaşlar E2 değeri E1 değerinden büyüktür. Niye? E1 değerin birinci iyonlaşma. E2 E1 ile ikincinin toplamına eşittir. O yüzden bu da doğru olacaktır diye söylüyoruz. X, Y, Z atomları ile ilgili arkadaşlar bize diyor ki metalik aktifliklerini kıyaslayalım. Periyodik sistemde sola ve aşağı indikçe metalik aktifliğimiz artıyordu. O zaman en solda bulunan hepsi aynı periyot elementi. 3. periyot 1A. Hepsi 3. periyot elementi. Bu 2A, bu da 3A grubu elementi. O zaman diyorum ki en solda bulunan yani X'inki büyük Y'ninkinden, o da büyüktür Z'ninkinden. Birinci iyonlaşma enerjisi. İyonlaşma enerjisi genellikle soldan sağa doğru gittikçe artacaktır arkadaşlar. Ancak 2A ve 3A da ters dönüyor. 5A ve 6A da ters dönüyor. Çünkü yarı dolu orbital ve tam dolu orbital kararlılığından küresel simetrik yapıya sahipti. O zaman şimdi sağda en büyük olan 1A, 2A, 3A diyecekken 3A ile 2A yer değiştirdi. Yani Y'ninki büyüktür Z'ninkinden, o da büyüktür X'inkinden diye söylüyorum. Y, Z, X. O zaman burada verilen doğru oldu. Arkadaşlar şimdi X'ten bir tane elektron koparttım. 1A'dan bir elektron koparırsam bu 8A'ya benzedi mi? 2A'da bulunan bir atomdan bir elektron koparttım. 1A'ya benzedi. 2A'dan 3A'dan koparttım. 2A grubuna mı benzedi? O zaman şu anki bulundukları grupların durumuna göre yeni sıralamayı yapacağım ikinci iyonlaşma için. 8A'da bulunan iyonlaşma enerjisi en büyüktür. O yüzden X artı 1 yüklü iyonu sanki 8A'daymış gibi davranıyor. İyonlaşma enerjisi en yüksek o.
Sonra 2A'nınki büyüktür. Sonra 1A'nınki diyeceğim. Z'ninki ve Y'ninki olarak bu şekilde ikinci iyonlaşma enerjisini gruplandırıyorum. Üçüncü iyonlaşma enerjisini sorsaydı bunu 7A'ya, bunu 8A'ya, bunu da 1A grubunda bulunuyormuş gibi yapacaktım. Yani arkadaşlar her iyonlaşma enerjisi için yapıdan bir elektron koparıyorum ve koparttığımda benzediği grubun sıralamasına göre sıralama yapıyoruz. O zaman burada verilen her üç bilgi de doğru oldu. Şimdi verilen yapılarda eşleştirmeyi istedi. Yani hangisi kovalent, hangisi Van der Waals, hangisi de iyonik yarıçapa sahiptir dedi. Arkadaşlar helyum atomu soy gazdır ve soy gaz molekülleri normalde birbirleriyle etkileşim içine girmez. Ancak yoğun fazla birbirleriyle Van der Waals yarıçapı etkileşimine girecekler demiştik. O yüzden helyumda Van der Waals etkileşimi görülecektir. Sodyum klorür iyonik bağlı bileşiğinde sodyum ve klor iyonları arasında elektron alışverişinden doğan yapıya iyonik yarıçap, ametal ametal atomlar arasında ise kovalent yarıçap olacaktır. O zaman buradan da cevap şıkkımız C oluyor. Arkadaşlar soruya bakıyorum. Hangisi kesin değildir diye sorulmuş. Proton sayısı büyük olan atomun atom çapı daha büyüktür. Şimdi aynı grupta yukarıdan aşağıya doğru indikçe proton sayısı artar. Evet, o zaman proton sayısı büyüktükçe aynı grupta atom çapı artar. Ama aynı periyotta soldan sağa doğru gittikçe proton sayısı artmasına rağmen atom çapı artmayacaktır. O zaman bu kesinlikle diyemeyiz. Çünkü atom çapı sola ve aşağı geldikçe artar. Çekirdek yükü küçük olan atomun iyonlaşma enerjisi daha küçüktür. Arkadaşlar çekirdek yükü denilen şey proton sayısı. İyonlaşma enerjisi daha küçüktür diyor. Şimdi 1A grubunda 2A, 3A diye bakayım. Sonra 4A, 5, 6A, 7A, 8A gidiyor. 1A'nın iyonlaşma enerjisi 2A'ya göre küçük. Tamam. Ama 2A'nın iyonlaşma enerjisi 3A'ya göre daha büyüktür. O zaman çekirdek yükü küçük olan atomun iyonlaşma enerjisi daha küçüktür diye bir tanım yapamam. Çünkü istisna durumlarımız var. İyonlaşma enerjisi aynı zamanda sağa ve yukarı çıktıkça artış gösterir. Yani helyumun da iyonlaşma enerjisi değeri gayet büyüktür, çekirdek yükü küçük olduğu halde. Atom numarası büyük olan atomun elektron ilgisi daha büyüktür diyor.
Arkadaşlar atom numarası yani proton sayısı 8A'da aynı periyot için en büyüktür. Ancak klordan sonra gelen argonun elektron ilgisi yoktur. O yüzden klorun elektron ilgisi argonunkinden daha yüksektir. O zaman bu ifademiz de gene yanlıştır, kesin değildir. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.